Ancak isimlerinizi ve kişi olarak isimlerinizi söylerseniz çok.
Çok hızlı bir ara oldu. Şampiyonluk üzerine kısa bir tatil, üstüne tekrar başladık. Bir adaptasyon süreci var. Oyuncularımızın hem psikolojik hem fiziksel olarak adaptasyon süreci var. Bunun ilk maçta biraz daha sıkıntılarını zaman zaman yaşadık. Tabii ki ilk maçtaki ortam sentetik saha bizim oyunumuzu olumsuz yönde etkilese de ikinci maç için buraya avantajlı bir skorla döndük. Ve şu andaki tek hedefimiz bu turu geçmek. Yeni gelen oyuncularımız, takıma katılan oyuncularımız her zaman tabii ki bizle birlikte gün gün performanslarını, fiziksel durumlarını yukarıya çekiyorlar. Yavaş yavaş onları kadromuzun içerisine katmaya çalışıyoruz. Onun yanında tabii ki bu tur için kullanamadığımız, diğer turda kullanacağımız oyuncularımız var. Genel olarak baktığımızda Galatasaray kalitesi, oyun anlayışı, kendi sahasında gösterdiği performans, özellikle geçen seneki performansımızı yine ortaya koymak istiyoruz. Seyircimizle birlikte bir antrenman yaptık. Aslında biraz da psikolojik anlamda bizi yukarı çeken bir antrenmandı. Tekrar seyircimizle buluşacağız. Onların isteklerini biliyoruz. Türkiye'nin özellikle Avrupa'daki puan yarışı içerisinde takımların göstereceği performansına kadar ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Galatasaray olarak Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyoruz. Bu yüzden çok fazla bahane var. Yani maddi manevi bir sürü bahane var. Bu anlamda takım olarak hazırız. Bugün son hazırlığımızı yapıp yarın inşallah turu geçen taraf olmak istiyoruz.
Abdülkerim, sen neler söylemek istersin maçla alakalı?
Bizim için ilk maç şanssız bir maç oldu. <clears throat> Kazanmamız gereken bir maçtı. Ama tabii ki de etkenler olduğunu düşünüyorum. Sahanın suyun içimi olması bizim alışkın olmadığımız bir zemin. Ama bizim Galatasaray olarak her koşulda böyle müsabakaları kazanmamız gerekiyor. Şu anki odaklandığımız tek şey ikinci maçı rahat, net bir şekilde kazanıp inşallah hedeflediğimiz gruplara kalabilmek.
Puzzle'da şu andaki tek benim önümdeki puzzle yarın oynayacağımız Şampiyonlar Ligi ön elemesi. Onun dışında çok fazla transferleri düşünmüyorum. Bundan sonraki durumu da düşünmüyorum. Açıkçası şu anda sadece sahaya, maça, Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya odaklanmamız lazım. Devamında tabii ki gelenler gidenler olacak ama şu anda tek düşündüğümüz özellikle yarınki maç, yarınki maçı kazanıp bir sonraki tura daha hazır bir şekilde gitmek. O arada tabii ki transferler gelecek gidecek, isimler gelecek gidecek. Şu andaki ana düşüncem yarınki maç.
Yakup Bey.
Halil ilk maçta süre aldı. Tabii ki bize geç katılan oyunculardan biri. Hazırlık maçının bir bölümünde kullandık. İlk maçta süre aldı. Bakan bu da tabii ki yani %60'larında, %70'lerinde daha biraz süresi var. Oyuncuları tabii ki kadromuz içerisinde başlayabilirler, devam edebilirler. Onunla ilgili karar vermedik, vereceğiz ama ikisi de şu anda yarın kadroda olacak, bizle birlikte olacak. Ona göre yarın tam olarak değerlendirme yapacağız. Yani benim açımdan tabii ki demin de söyledim, %100 belki hazır olmadığımız, hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak %100 belki hazır olmadığımız maçlardan biriydi. Stadın atmosferi, sahanın durumu, bizim beklenmedik, özellikle rakibin ne yapacağını çok net biliyorduk. Ama burada zaman zaman yaptığımız hatalar oldu. İkinci maçta bunu yapmayacağız. Yani önemli olan ilk maçta rakibimize pozisyon verdik, gol şansı da verdik. Ama ikinci maçta bunu en minimuma indirip kendi kalitemizle atacağımız gollerle, pozisyonlarla oyuna damga vurmak istiyoruz. Ama ilk maç savunma performansımız takım açısından özellikle çok iyi değildi. Bunu geliştireceğiz. Şöyle rotasyon yaptılar. Yani tabii ki rakibin avantajı 24 tane lig maçı oynaması. Bir yandan da dezavantajı ligi devam ederken bizle oynuyor. Pazar günü maç oynadı. Üstüne bir maç daha oynayacak, yolculuk yapacak. Bu bizim için avantaj. Tabii ki bizim sahamız normal biçimde oynamak onlar için dezavantaj, bu sefer bizim için avantaj. Yani bir sürü avantajlar, dezavantajlar var. Yani burada çok fazla rakibimizin yaptığı rotasyona, başka bir şeye takılmadan sadece kendi oyunumuza odaklanacağız. Yani kendi oyunumuzu zaten sahaya koyduğumuzda bu maçı kazanacağımızı ve bu turu geçeceğimizi düşünüyorum ama tabii ki rakibimizi de önemsiyoruz. İlk maçta bize önemsenecek bir rakip olduğunu, eğer biz iyi savunma yapmadığımızda neler yapabileceklerini gösterdiler. O yüzden daha çok önemseyeceğiz bu maçta. Yani çok demin de söyledim, transfere gelene gidene çok fazla odaklanmadan bugün sadece maçımızı düşünüyoruz. Yarın oynayacağımız maçı düşünüyoruz. Şu anda takımımızla ilgili, kadromuzla ilgili bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz. Aynı oyuncularla devam edeceğiz. Victor da bunlardan biri. Zaten o da kalmak istediğini söyledi. O anlamda bir problem yok.
İlk önce Angelino tabii ki de çok kaliteli bir futbolcu, çok kaliteli de bir insan. Bu sene beraber çok rahat edeceğimizi düşünüyorum. Özellikle ofansif anlamda bize çok katkısı olacak. Benim için de çok iyi olacak. Çünkü her zaman bir futbolcu ne kadar iyi bir futbolcuyla oynarsa kendini hani kaç yaşında olsun geliştirebilir. Onun için bize bu sene çok faydası olacak.
Teşekkürler.
Bugün biz de bir deneyecek antrenmanın başında. Ona göre Torreira ile ilgili tabii ki düşüncelerimize bakacağız. Tabii uzun süre antrenman yapmadı. Hemen direkt olarak takımın içinde olması zor ama bugün yavaş yavaş bir bizle beraber başlayacak, durumunu göreceğiz. Tabii ki orada savunma anlamında özellikle savunmanın yükünü çekmek önemli. Bunu da orta saha oyuncuları, yani biz hep takım savunması diyoruz. Burada yani stoperlerin önündeki orta saha oyuncularının da bu paylaşımı, savunmayı iyi yapmaları gerekiyor ki arkadaki oyuncuların yükü azalsın. Torreira bunu çok iyi yapmıştı. Berkan da oynadığı zaman hep bunu doğru bir şekilde yaptı. Yarın da özellikle buna çok dikkat edeceğiz. Tabii ki rakibin hızlı hücuma geçişlerini önlemek için orada bir oyuncumuzun savunmanın önünde alacağı pozisyon çok önem kazanıyor. Yarın da bu olacak. Şöyle tabii ilk maç oyuna girenler etkili oldu. Skoru çeviremedi. Yine ilk yarıda da aslında yaklaşık 4-5 tane kaleye yaklaştığımız, net pozisyon yakaladığımız hem Nikola ile hem Barış'ta yakaladık. Sergio ile şutumuz vardı. Yani ilk yarıda da pozisyonlar çıkmıştı. İkinci yarı tabii ki giren oyuncular da oyuna olumlu etki etti. Hem Halil hem Mertens hem Morutan. Bununla ilgili dediğim gibi kadroyla ilgili karar vereceğiz. Zaha ile ilgili de tabii ki çok yönlü bir oyuncu. Takımımızda çok yönlü, çok fazla oyuncu var. Burada dizilişimizi çok fazla değiştirmeyi düşünmüyoruz. Oradaki rollerini tabii ki paylaştıracağız. Yani şu anda bununla ilgili tabii ki kendi kafamızda bir şeyler var, düşündüklerimiz var. Ama bence asıl olan, önemli olan birçok kaliteli oyuncu kadromuzda olacak ve orada önde 4 mevkide de oynayabilecek birçok oyuncu elimizde olacak. Burada hücumdaki çeşitliliğimiz, yani oradaki dizilişteki çeşitliliğimiz bu anlamda artacak. Yani Bakambu'da, Zaha'da baktığınızda bu rolleri çok farklı yerlerde oynayabilen oyuncular. Halil aynı şekilde hem önde hem forvet arkası oynayabilen, yani 3 tane aslında yine daha geçen senenin tersine bu sene biraz daha farklı mevkilerde oynayan oyuncular bizle beraber olacak. Yani hem Zaha'nın hem diğer oyuncuların rollerini tabii ki maç maç seçeceğiz.
Tabii ki de benim için çok güzel duygular. Geçen sene ilk geldiğim zamanlar biraz zorluklar yaşamıştım ama çok şükür bunun üstesinden geldim. Takım arkadaşlarım, hocam sağ olsun. İnanılmaz güzel duygular yaşıyorum. Allah'ın izniyle inşallah Allah nasip eder Şampiyonlar Ligi oynamayı. En büyük hedeflerimden biri de buydu zaten.
Yani birincisi geçen seneye göre daha iyi durumdayız. Yani geçen sene ilk başladığımızda bu dönemde ki oyuncu sayımızla şu andaki oyuncu sayımız en azından geçen senenin kadrosuyla devam ediyoruz. Burada geç katılan oyuncularımız var. Onların belki hücum hattında bu anlamda geç katılan oyuncular, hem Bakambu'nun, Icardi'nin geç katılması, Zaha'nın geç katılması, onların hazırlanma süreçleri. Belki şu andaki en büyük sıkıntımız bu. Diğer oyuncular zaten yaklaşık bazıları bir ay, bazıları bir ayı da geçti. Bizle birlikteler, çalışıyorlar, hazırlık maçları oynadık. Yani bu anlamda bir sıkıntımız yok. Yani her türlü hazırız, her şeye hazırız. Yani maç oynamaya, maç kalitesine hazırız. Tabii ki yani burada şu da var, her futbolcunun fiziksel farklılıklar gösteriyor. Bazısı daha çabuk hazır oluyor, bazısı daha geç hazır oluyor. Yani daha iyi antrenman yapıp gelen var, daha az bir antrenman yapıp gelen var. Yani burada birçok değişiklikler gösteren oyuncu şeyi var, tiplemesi var. O yüzden ama genel olarak ben geçen seneden hem kadro olarak hem de moral olarak iyi durumda olduğumuzu, hazır olduğumuzu ve özellikle yarınki maçın bizim hem oyun olarak hem moral olarak daha da yukarılara çekeceğine çok inanıyorum. Dediğim gibi oyuncularıma güveniyorum, takımıma güveniyorum. Geçen sene zaten gösterdiler. Yani oyun kalitelerini gösterdiler, becerilerini gösterdiler. Yarın da bu kaliteye, beceriye daha çok ihtiyaç olacak. Karşımızda da tabii ki iyi bir savunma yapmaya çalışacak bir takım var. Takım halinde savunma yapmaya çalışacaklar. İlk yarı maçın belli bölümlerinde bunu yaptılar. Yarın da bunu bekliyoruz. Bunun yanında da hızlı hücuma çıkacak bir takım var. Yani aşağı yukarı yani beklediğimiz şeyler bu. Bunları da doğru yönetirsek, doğru uygularsak dediğim gibi yani fiziksel olarak da mental olarak da yarınki maça hazırız. Yani yavaş yavaş yani Icardi zaten katıldı, bu dördüncü günü. Yani bugün de takımla birlikte antrenmana çıkacak. Bir hazırlanma süreci var tabii ki, uzun bir ara geçirdi. Yani diğer oyuncularımız yaklaşık 3 hafta, 3-3,5 hafta arası bir ara geçirirken Icardi'ninki neredeyse 1,5 ayı geçti. Yani o yüzden onun geri dönmesi biraz daha zaman alacak ama Icardi'nin doğal olarak bir şeyi var tabii ki. Yani çok çabuk girip yani en iyi durumunda olmasa bile hem oyun aklıyla hem kalitesiyle saha içerisinde bize katkı sağlayacaktır. Bir sonraki turda bizle birlikte olacak. Zaha'nın durumunu da tabii ki gün gün bakacağız. Yani ona da ekstra çalışmalar yapıyoruz. Biliyorsunuz geçen senenin son bölümünde bir sakatlık geçirmişti. Onunla ilgili olumlu gidiyor her şey, yolunda gidiyor. Belki bugün yine antrenmanın bir bölümünde takımla birlikte o da Oyunun başındaki çalışmamıza katılacak. Gün günde onu takip ettireceğiz, geliştirip en doğru zamanda oynatmak istiyoruz oyuncularımızı. Bu çünkü tekrar sakatlık yaşamamaları için, en ufak bir risk almamak için onları en doğru zamanda takımın içerisine katmak istiyoruz. Bir sonraki tur inşallah ikisi de bizle birlikte olur.
Ben daha önce buraya geldiğimde yaptığım röportajda da söylemiştim. Hani idolün kim diye sorulduğunda Ramos demiştim. Tabii ki de hani bu haberi okumak çok farklı bir duygu. Ama şu an biz Nelson'la çok iyi gidiyoruz. Çok iyi anlaşıyoruz. İyi bir uyumumuz var. İnşallah bu uyumu da bozmayı düşünmüyoruz.
Yani birincisi biz tek bir maça çıkmayacağız. <laughs> Yani sanki bir maç oynayacağız, sezon bitecek, o maça hangi yerliler çıkacakmış gibi herkes konuşuyor. Yani Galatasaray'ın yerlisi kim olacak, yerlisi kim olacak? Çok fazla maç var. Yani bu sene 20 takımlı bir lig, üstüne Avrupa, onun yanında Türkiye Kupası, çok fazla bir şeyimiz var. Takvimimiz çok geniş. Burada bütün mevkilerde tabii ki rotasyon yapacağız. Herkese dinlendireceğiz. Bazen oynatacağız, bazen oynatmayacağız. O yüzden yani bu Türk kuralına insanların çok fazla takılmamasını, belki oyuncularım da aynı şekilde, yani oyuncularımın da çok fazla takılmaması gerekiyor. Dediğim gibi yani çok fazla maç var. Burada maçları paylaşacağız. Bu anlamda rotasyonlar bu sene yapacağız mecbur olarak. Yani geçen seneden farklı olarak, geçen sene biraz da sadece lig olduğu için aşağı yukarı çok büyük bir oranda belli kadroyla oynadık, belli kadroyla çıktık. Çok rotasyon yapmadık. Ama bu sene biraz daha farklı olacak. Yani buna gerçekten çok fazla takılmamak gerekiyor. Onun yanında tabii ki işim çok zor. Geçen sene de zordu. Yani bu kadar iyi oyuncuların bir arada olduğu bir takımı yönetmek. Yani bunu sadece maç kadrosu açısından değil, antrenmanda bile bazen zorlanıyoruz. Yani antrenmanda bir çift kale yaptığımızda dışarıda kalan oyuncular oluyor. Yani bu bir teknik adam için çok zor. 21 kişilik kadro yaparken özellikle Türkiye Ligi'nde yine zorlanıyoruz. Yani zorlanacağız. Bu güzel bir zorluk aslında, yani teknik adam için tabii ki psikolojik anlamda zor ama elinizde oyuncu olması, oyuncu olmamasından daha iyi olduğu için bu benim için güzel bir zorluk. Başarıya odaklıyız bir kere. Yani Galatasaray için hepimiz burada hizmet veriyoruz. Yani benim için de, oyuncularım için de yani oynadık, oynamadık, girdik, çıktık, ben oldum, başkası oldu. Yani bunun hiç önemi yok. Önemli olan burada Galatasaray'ın başarısı. Galatasaray'ın özellikle Avrupa'da belki yaşayacağı başarı bu sene için çok önemli. O yüzden hep beraber bu yükü paylaşacağız. Dediğim gibi bazen bekleyeceğiz, bazen oynayacağız, bazen dışarıdan destek vereceğiz. Yani geçen sene de bu oldu. Aslında Galatasaray takımının başarısındaki en büyük paylardan biri de oynayan oynamayan oyuncuların verdikleri katkı. Yani gol sevincinde de hep beraber sevindiler, şampiyonluk kutlamasında da hep beraber sevindiler. Yani sonunda bazen başlamıyorsunuz, sonunda siz bitiriyorsunuz oyuncu olarak.
Bazen başlıyorsunuz, siz bitiremiyorsunuz. O yüzden burada çok fazla değişkenlikler var. Bu değişkenlikler içerisinde bütün oyuncularımızın hazır olması gerekiyor ve bu yükü paylaşması gerekiyor. O yüzden yani oyuncu karakteri olarak da kişiliği olarak da gerçekten iyi kişiliklere sahibiz. Bu da tabii ki benim işimi çok kolaylaştırıyor. Soyunma odasında bu kadar iyi karakterlerin olması bir teknik adamın işini de daha çok kolaylaştırıyor.
Beril Hanım.
Baskı tabii ki hissediyoruz. Yani hayatım sonuçta baskıyla geçti. Yani futbolcuyken de baskı hissediyordum. Teknik adamken de hissediyorsunuz. Teknik adamken sorumluluğunuz daha fazla. Yani burada tabii ki ilk gösterilecek kişi sizsiniz. Bu tabii ki buna psikolojik anlamda hep hazır olmanız gerekiyor. Ama bir yandan da baskı da bizi daha dinamik tutuyor. İşte oyunun içerisinde tutuyor. Bazen hırslandırıyor, bazen güçlendiriyor. Bu yönden bakıyorum ben. O yüzden yani baskı olacak. Yani taraftarımızın karşısına çıktık antrenmanda. O bile bizim için bir baskı aslında. Yani oradaki oyuncuların performansları bile önemli. O yüzden çok fazla sorumluluğumuz var. Bu baskıları da kaldırabilecek güçlü olduğumuzu geçen sene gösterdik. Bu sene daha iyisini göstermemiz gerekiyor sadece.
Çok.
Barış tabii gelişimini çok net bir şekilde gösteriyor. Yani bunu sadece Galatasaray için değil, milli takımda da gösterdi. Yani son oynadığı milli maçta da, iki milli maçta da milli takım adına da önemli işler yaptı. Bu anlamda Barış bizim için çok değerli. Tabii hem Türk olması, hem çok fazla yerde oynaması, hem iki kanatta birden oynayabiliyor. Merkezde oynuyor, önde oynayabiliyor. Yani hem önde hem arkada, forvet arkası oynayabiliyor. Öndeki dört bölgeyi de oynuyor. Hatta milli takımda sağ bek de maçın bir bölümünde oynadı. O yüzden yani Barış önemli bir oyuncu. Gelişim gösteriyor, çalışıyor. Gelişime de açık bir oyuncu. Yani bunu kendini de geliştiriyor, gelişime de açık. Açık olması da önemli bir şey. Kapalı olan oyuncular da oluyor bazen. Yani ilerleme kaydetme veya işte bir şey gösterdiğinizde, bir şey anlattığınızda aynı tepkileri alamadığınız oyuncular da oluyor. Ama Barış bu anlamda gelişime açık ve önemli bir performans sergiliyor. Bunu bu sene yine Barış'ı yine her mevkide, o öndeki dört mevkide de kullanmak istiyoruz.